Gelsin hemen hemen. Hocam ne olacak?
Borcumdan ötürü kestiler.
Ne zaman kestiler?
Dört ay önce.
Dört aydır karanlıkta mı yaşıyorsun?
Evet.
Ne kadar borcunuz vardı?
Dört milyar.
Ne kadarlık borç yani? Ne zamandır hiç ödemiyorsunuz?
Vallahi bir iki milyar ödedim. Bir milyar daha ödedim. Gerisini ödeyemedim.
Ne zaman ödedin bunları?
Geçen sene.
Bu ne kadar zamandır borç birikmiş?
Vallahi bilmiyorum. İki, üç tane oldu. Üç tane geçti.
Üç yılı geçti.
He. Ben de rahatsızım. Ben rahatsızım. Ben felç, felç geçirdim.
Ne rahatsızlığın var?
Felç geçirdim. Kapıları var.
Kalp rahatsızlığı.
Evet.
Ne gelirin var senin aylık?
Hiç bir şey de yok yani.
Bir ineğin var.
Bir, bir tane ineğim var. O da mecburen sağlıyor ki yani özümüz hastayız. Karım da hastadı.
Yani bir ayda eline ne kadar para geçiyor?
Hiç bir, bir kuruş geçmiş. Bir lira daha geçmiş.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Kalçı yok sağlayarak geçiyor.
Kaz tabi.
Ha vallahi.
Kazlara bakıyorsunuz.
Ha, yani faiz olacak, gaz büyüyecek, satacak, onunla geçecek.
Şimdi bu elektriği ödemek için de kazların büyümesini mi bekliyorsun?
Yani onu verecek.
Ne kadar kazın var?
otuz sene.
Bunlar büyürlerse
Ha, büyürlerse üç milyar falan yani hiç yemesek, şey etmesek onu şeyler ancak.
kazlar büyüyecek. Ondan sonra siz elektrik faturasını ödeyeceksiniz.
Ha, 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 o kadar.
Ee, o da birkaç ay daha sürer.
Dört ay sürecek.
Dört ay. Dört ay daha böyle karanlık.
On, on ikinci, on ikinci aya kadar, birinci aya kadar sürecek yani kazan kesilmesi.
Dört ayda bunu bekleyeceksin.
Ha, evet.
Peki yiyecek nereden karşılıyorsun? İçecek, yiyecek. Köylü mü yardımcı oluyor?
Köylü yardımcı olur. Ne bileyim, muhtar yardımcı olur.
Muhtar. Umudunuz kazlara mı kaldı?
Ha, kazlara kaldı.
Herhangi bir yerden maaş şu bu yok değil mi?
Yok, hiç, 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 hiçbir, bu ev de benim değil.
Hı.
Amcalarım da şey, bizim göç etmişler, onlar, onların şeyinden.
Gö- göç etmişler. Akrabaların evinde kalıyorsun.
Evet. Bu şeyler, bu şeyler, bu koltuklar, eski koltuk, amcam gidende bana verdi gitti İstanbul'a.
Hı. Bir eşinle bir sen.
Ben bir, bir eşim ben bir tane.
Peki akşamların ne yapıyorsunuz?
Elektrikler var, mum yakırık.
Mum yakıyorsun.
Mum yakırık, bir de elektrikler vardı. Bu komşularda doldururuz.
Şarjlı.
He, getiriyor onlar.
Ondan oturuyorsun.
Ha, löküz vardı, paramız yok ki löküzü doldurak getirek.
Tüpü dolduracak paranız yok.
He, vallahi, he, vallahi.
Peki ne olacak böyle?
<laughs> Ne olarsa olsun da. Bizimki daha bile gel, gelip geçecek.
Fatura senin üstüne mi?
Benim üstüme.
Şimdi toplam net olarak ne kadar borç var?
Muhtar bir dört milyar iki yüz mü bilmiyorum. Hiç ben gitmedim muhtar.
Kaç yıldır rahatsızsın?
Ben on iki yıldır rahatsızım.
Çalışamıyorsun.
Hiç çalışamıyorum. Kon konuşmamda bir şey var. Damak tıkanıklığı var bende. Konuşanda eşim de rahatsız.
Evet, yumurtalar saklıyorsunuz, yumurtaları.
Evet.
Ne için?
Satmak için.
Ne yapıyorsunuz satıp?
Çay, şeker,
Ne yumurtası bunlar?
tavuk, gaz.
Bu elindeki o civciv olmadı onlar, öyle mi?
Olmadı.
Ne kadar şimdi bu yumurtaları kaça satıyorsun?
Çipsi altı yüz milyon. altı yüz lira.
İki tanesi altı yüz lira.
Evet.
Bunları satıp
Çay, şeker, ne bileyim.
günlük rutin ihtiyaçlar.
Evet. O da üç günden bir, on günden bir ancak bile toplanır, ondan sonra götürür satır.
Abi. Yavaş yavaş.